Gel.
Girebilir miyim? <sighs> Gündüz neden gelmedim diye merak ettiysen ki ettin biliyorum.
Allah Allah. Nereden biliyorsun bakalım?
Altıncı hissim çok kuvvetli. Annenler buradadır diye biraz çekindim açıkçası ya. Kolye ne iş?
Annemin hediyesi.
Ha, güzelmiş.
Sağ ol.
Ben de oynayabilir miyim?
Tabii. Nasıl ya?
Acemi şans.
Hadi oradan.
Ne yaptın bugün? Anlat bakalım.
Senin hayatın daha eğlencelidir sanki. Bence sen anlat.
Ha, sorma ya. Eğlenmekten öleceğiz. Allah, ben artık yeter rahat bırakın diyorum. Bırakmıyorlar. Sabahtan akşama kadar vur patlasın, çal oynasın.
Dalga geçme.
Önce sen anlat bence.
Peki. Sabah uyandım. İşte kahvaltı seremonisi oldu. Kızlar yemekhaneye indik. Ama öncesinde tartıldık. Ama kaç kilosun diye sorma boşuna. Çünkü göstermiyorlar.
Aa.
Yasakmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.